Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kış hazırlıklarında en sevdiğim tarifle sizlerleyim. Kahvaltılık sos tarifi. Kahvaltılık sos dediğime bakmayın. Makarnalarınızda, kızartmalarınızda kullanabileceğiniz bu güzel sos tarifimiz için gereken malzemeler: 5 kilo armut domatesim, 3 kilo kapya biberim var, 1 kilo da kıl biber kullanacağım. Acı, tatlı, siz karışık kullanabilirsiniz veya sadece tatlı kıl biber kullanabilirsiniz. Şimdi hemen domateslerimi ilk önce temizleyerek başlıyorum. Sebzelerimi yıkamıştım. Sularını da sızdırdım. Şimdi ortadan ikiye kesiyorum domatesimi. Çöp yerlerini alacağım sadece. Bazı dış kabuklarında da kötü yerler olur. Onları da alabiliriz bıçak yardımıyla. Bakın burada mesela beni rahatsız edecek bir görüntü var. Kabuklarını soymuyorum. Sadece etrafında kötü domatesin varsa bakın burada da var. Bunu da alacağım. Siz rahatsız oluyorsanız kabuklarını soyabilirsiniz. Kapya biberinde kabuğu olduğu için bence hiç rahatsız etmeyecek arkadaşlar sosun içinde. Emin olabilirsiniz. Hiç kabuklarını soymaya da gerek yok. Ben iri parçalar halinde yarım domatesimi dörde bölüyorum. İstiyorsanız robotla çektirebilirsiniz. Ben robotla çektirmeyeceğim. Tenceremde ilk önce pişireceğim. Sonra blenderdan geçireceğim. Domatesimi doğradıktan sonra şimdi sıra kapya biberlerime geldi. Kapya biberlerimin de içlerini, çöplerini bu şekilde güzelce temizliyorum. 5 kilo domatesime 3 kilo kapya biber kullandım. Sosun daha yoğun olması için kapya biberini de fazla kullanıyorum. Sizler de bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, domateslerimi tenceremin alt kısmına koydum. Şimdi üst kısmına da kapya biberlerimi iri şekilde doğramıştım. Bunları da ekleyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, siz isterseniz robotla çektirip de dökebilirsiniz domateslerinizi ve kapya biberini. Benim gibi bu şekilde tencereye ekleyip pişirdikten sonra blenderdan da geçirebilirsiniz. Sebzelerim biraz tenceremde çok gibi görünse de kaynamaya başlayınca zaten sebzelerim aşağıya doğru inecek arkadaşlar. Ocağımın üzerine koymuş olduğum tencerenin üzerine kapağını kapatıyorum. İlk önce kısık ateşte, sonrasında sulanınca yüksek ateşte bu şekilde kaynatacağım. Arkadaşlar kesinlikle ilk de yüksek ateşte kaynatmayın. Domateslerin dibi yanabilir. İlk önce sulanması için şöyle birazcık kısık ateşte sulanmaya fırsat verelim. Bakın hemen zaten kendi suyunu saldı sebzelerim. İçine de ben gördüğünüz gibi şu yeşil olanlarda minik tombul biber ekledim acı olması için. Sizler de seviyorsanız benim gibi bu şekilde acı biber de ekleyebilirsiniz.
Tekrar sebzemin kapağını kapattım. Artık blenderdan geçilecek hale gelene kadar domates ve kapya biberimi kaynattım yüksek ateşte. Gördüğünüz gibi zaten sebzelerim de azaldı piştikçe. Evet, artık blenderdan geçirebilirim. İstediğim kıvama geldi. Artık blenderdan geçirebiliriz sosumuzu. İlk önce düşük, sonra yüksek ayarla püre olana kadar blenderdan sosumu geçireceğim. Sosumuzu mutlaka armut domatesle yapın. Yuvarlak etli domatesler daha çok sulu olduğu için sosunuzun kıvamı çok geç kıvam alır. Bu sayede armut domatesle daha çabuk kıvam elde etmiş olursunuz. Evet, kaşıkla da karıştırıp güzel püre olduğunu kontrol ediyorum ve şimdi tekrar ocağımın üzerine pişirmek üzere alıyorum tenceremi. Ocağımın üzerine ara ara karıştıracağım. Elimi hiç sosumun üzerinden çekmeyeceğim. Artık sosun koyulaşacağı için dibine yapışabilir. Etrafa da sıçrayabileceği için devamlı karıştıracağım. Bu ayrıntıyı da geçmek isterim ki arkadaşlar. Sadece domates ve kapya biberimi yine aynı pişirme tekniğiyle pişiriyorum. Blenderdan geçiriyorum. Biraz da kaynatıp tuz da ekleyip sıcağıyla kavanoza kapatabilirsiniz. Mesela şu aşamada arkadaşlar kavanoza kapatıp sıcağıyla kış hazırlığı yapabilirsiniz. Bu da çok güzel oluyor yemeklerde, özellikle fırın yemeklerine ben çok yakıştırıyorum. Salça gibi renk ve lezzet de veriyor. Sosumu 1 saat 20 dakika kadar kaynattım. Gördüğünüz gibi sosumda azalma oldu. Siz istediğiniz kıvama göre, domatesinizin kıvamına göre bu saati ayarlayın. Eğer biraz daha sulu olmasını istiyorsanız tabii ki bu süre daha az olabilir. Daha koyu olsun istiyorsanız daha uzun sürede olabilir. Domatesinize göre, kıvamına göre de değişebilir arkadaşlar bu saat dilimi. Benim için bu kıvam yeterli. Daha çok koyu olmasını istemiyorum. Bu arada devamlı başında durup karıştırıyorum. Sosum dibine yapışmaması için. Sosum ocağın üzerinde pişerken hemen ben de kıl biberlerimi rondonun içine keserek yerleştiriyorum. Kıl biberlerimi rondodan çektireceğim. Büyüklüğüne göre 3'e 2'ye bölerek rondoya yerleştirelim kıl biberlerimizi. Uç kısımlarında kötü yerler varsa onları da kesmeyi unutmayalım. 3 baş sarımsağımı sıcak suda bekletip güzelce kabuklarını soydum. Onları da biberlerle beraber rondodan çektireceğim. Sarımsakla biberlerimi karışık rondoda düşük ayarda çektireceğim. Evet, artık biber ve sarımsak karışımım hazır. Hemen bunu da kenara alıyorum. Ben de bu arada yıkamış olduğum maydanozlarımı da ince ince kıyacağım. Bunları rondoda çektirmeyeceğim arkadaşlar. Elimle kıyacağım ki sosumun içinde kaybolmaması için elimizde ince ince kıyalım.
Bir demet maydanoz kullandım. Sosun fazla olduğu için ben bir demet kullandım. Eğer siz az yapacaksınız yarım demet de kullanmanız yeterli veya daha fazla da kullanabilirsiniz. Çektirmiş olduğum biberlerimi sosumun içine hemen ekliyorum. Ve sosumu da güzelce karıştırıyorum. Rengiyle, kıvamıyla ne kadar güzel bir sos oldu arkadaşlar. Çok da güzel koyuluğu oldu. Biberimi de karıştırdıktan sonra hemen bu aşamada biberimi eklediğim gibi sıvı yağ ve sirkesini de ekleyeceğim. Sosun tuzunu da ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar turşuluk kaya tuzu kullanacağım. Çok fazla atmamaya özen gösterelim. Tadına bakarak ekleyin arkadaşlar. Benim için 2 yemek kaşığı yeterli geldi. Tabii ki ben malzemeleri biraz fazla yaptığım için 5 kilogram domates, 3 kilo kapya biber düşünürsek 2 yemek kaşığı yeterli olur. Tuzunu da karıştırdıktan sonra sıvı yağ ve sirkeyi de ekliyorum. 1,5 su bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Sosumuzu yeterince koyu yapmaya özen gösterelim. Son aşamalarda sıvı yağ ve sirkeyi de ekleyeceğimiz için tabii ki haliyle sosumuz birazcık daha sulanabilir. O sebeple sosumuzu ne kadar koyu yaparsak kıvamı bir o kadar güzel olur. 1,5 su bardağı üzüm sirkesi ekledim. Ben üzüm sirkesi ekliyorum arkadaşlar. Siz arzuya göre elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Eğer sirke fazla gelirse bir su bardağı da eklemeniz yeterli. Klasik su bardağıyla ekledim ölçüleri. Bunu da belirtmiş olayım. Yeşil biber, sirke ve sıvı yağ ekledikten sonra sadece 10 dakika kaynatmak yeterli. Tuzunu da bu arada kontrol ederek tekrar ekleyebilirsiniz. Maydanozumu da ekliyorum. Bir demet ince kıymış olduğum maydanozumu ocağımın altını artık kısıyorum ve sosumu kavanozlara yerleştireceğim. Kavanozlarımı güzelce yıkadım, kuruladım arkadaşlar. Kapaklarımı da her zaman sıfır kullanıyorum. Kapaklarımı da kaynar suda birazcık kaynattım, kuruladım. Kavanozlarımın da ağzını bu şekilde aparatla soslarımı döküyorum. Böyle aparatınız yoksa 5 kiloluk bidonun da ağzını kesip o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Nemli bezin üzerinde kavanozumun kapağını kapatıyorum. 2 geri hemen bir ileri yaparak kapaklarını sıkıca kapattım. Toplamda 8 adet yarım kiloluk, 8 tane de ufak minik kavanozlarım çıktı arkadaşlar. Çok bereketli sos oldu. Sıcağıyla hemen kavanozlarımı ters çevireceğim. Bir gece böyle bezin üzerinde örterek bekleteceğim. Üzerine temiz sofra beziyle bir gece örterek daha güzel kapaklarının vakumlanmasını sağlayalım.
Ertesi gün kapaklarını içe çöküp çökmediklerine bakalım arkadaşlar. Eğer kapakları içe doğru çökmüşse kavanozunuz çok güzel vakumlanmış demektir. Eğer şişme varsa 1-2 gün içerisinde şişen kavanozunuzu tekrar kapağını açın, kaynatıp bir daha başka kavanozda vakumlayabilirsiniz. Size hemen şimdi kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel koyu bir kıvam oldu. Benim her sene yaptığım bu kahvaltılık sosun 2 sene bile bozulmadan muhafaza edilebiliyor. Kahvaltılarınızda makarna sosu olarak, kızartma sosu olarak kullanabileceğiniz bu güzel tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.